Evet arkadaşlar, hepinize güzel bir günden merhabalar diliyorum. Bugünkü videomuzun konusu pardon. Bugünkü videomuzun konusu. İlk önce buradan Samsun'a gidiyoruz. Şimdi terminaldeyim arkadaşlar. Otobüsüm geliyor. Ufak da size hem bir video atayım dedim hem de yani benim gözümle bir görün yaptığım şeyleri diye atmak istedim. Ee, şimdi Samsun'a geçeceğiz. Samsun'da bugün yiyebildiğim kadar yiyeceğim arkadaşlar. Böyle tıka basa bir karnımı doyuracağım. Gezeceğim, eğleneceğim. Oradan e, sabah uçağım var. Sabah uçakla İstanbul'a geçeceğim. İstanbul'da bir mide tüpü, mide tüpü müydü? Mide balonu muydu işte? Mide balonu pardon. Mide balonu, balonu operasyonu varmış. Onu yaptıracağım. Kimseye de haber vermedim. Ee, orada da bir araba var. <laughs> Yani kimseye derken anneme falan filan da haber vermedim. Onlara da zaten karşı böyle şeylere. Ailem de karşı. Yavrum seni olduğun gibi seviyoruz diyorlar. Ben de artık yani bu fazla kilo nedeniyle bunu da vermiş olan şey uzun seneler boyunca alkol içtiğimden dolayı artık alkolü de bıraktım. Ama öyle bir yer edinmiş ki vücudumda gitmek bilmiyor arkadaşlar. O yüzden dolayı e, bu bu böyle bir kafam esti yani. Ufak da bir boşluğum vardı. Oradan da bir araba alacağız. Hem araba alma videosu hem de şöyle güzel bir mide operasyonuyla güzel bir video amaçlıyorum. Böyle hem gezelim bakalım beraber dolanalım. Ben de sıkılmam, tek başıma gidiyorum ya. Siz de bana e, arkadaşlık, yoldaşlık edin. Kısa kısa çekeyim ki daha verimli olsun. Allah'a emanet olun. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.
Şeyde eve gidemiyoruz ya.
Nereden geldin abi?
Rusya'dan.
Rusya.
İslam'ım geri gelsin geri.
Arkadaşlar otobüs arızalandı.
Tamam ya, yolcular geçti bagajdan.
O da bizim şans ya. İki saatlik yolu üç buçuk saattir araba bekliyor.
İslam'ım gel abi.
Arkadaşlar şimdi Samsun'a indik ama zor bir yolculuk oldu benim için. Bir de otobüsten dolmuş mu bu? Dolmuş mu? Otobüs mü? Belediye otobüsü. Ondan indim, beni mahvetti ya. Beni bitirdi, bayağıdır binmiyordum. Abi bu kadar mı dolar bir şey ya? Bu kadar mı kalabalık olur? Aşırı bir kalabalık vardı. Zaten yolda gelirken araç arızalandı. Bayağıdır dolmuşa falan otobüse falan binmiyordum arkadaşlar. Şimdi geldik. Normalde ben böyle hayal etmemiştim. Hani buraya gelecektim, buradan erken geçecektim ama artık geç oldu. Ee, zaten iner inmez bir de saatimizi çaldırdık. Nam, e, abdest alayım diye çıkarttım saati, koydum. Abdest aldım, arkaya döndüm, saate vurmuşlar. <laughs> Saat, saati de götürmüşler.
Yani yapacak bir şey yok. O da gitti. O yüzden dolayı şöyle bir çimlerde yürüyeyim, bir Atakum'a ineyim arkadaşlar. Biraz kafamı toplayayım, biraz yemek yiyeyim, dolanayım. Diyorum ya siz artık bana bir arkadaşlık edin. Yani bir yaptık bir çılgınlık. Bizimkiler beni mal toplamaya gitti diye biliyor. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Mide balonunu taktıracağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, nasıl edecek. Fazla uzatmayın videoyu. Ee, buradan bir arkadaşım gelecek. O alacak şimdi beni. İşte öyle şeyler. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, güzel bir eve geldik şimdi. Televizyonlu <laughs> televizyonu televizyonluk yapmışlar. <laughs> Çok hoşdur. Mükemmel. Arkadaşlar saat altı buçuk suları. Uf, elim yüzüm şişmiş. Sabaha kadar uyuyamadım. Yerimi yadırgadım. Yani. Şimdi şeye geldik. Çarşamba havalimanındayız arkadaşlar. Buradan İstanbul'a yedi buçukta binsek işte dokuz buçukta İstanbul'dayız. Ee, araba alış satışımız var. Araba satışını falan yapacağız. Bir araba ekspres olacağız. Sonra şu mide operasyonumuzu yaptırıp az da dolanıp geri hemen memlekete geçmemiz lazım. Ee, bizimkiler arıyor. Ne yaptım falan. <laughs> Yani mal aldık dedik, yapacak bir şey yok. Gideceğiz, elimizde boş gideceğiz. Gidince zaten öğrenirler. Ya biraz da karşı çıkıyorlar zaten böyle şeylere. Artık yapacak bir şey yok. Yani onları üzmektense beyaz yalan mı diyorlar. Yalan beyaz şey olmaz da ufak şeylerle günü kurtaracağız arkadaşlar. Uykuluyum, konuşamıyorum. Allah'a emanet olun. Ama şuradaki adama da saç ektireceğim. Yavaş yavaş. Hele şu danaları bir satayım, şu adama saç, saç ektireceğim. Şu adam var ya. <laughs> Kolay gelsin. Uçuyorsun demek ha. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz.
Ha, anladım. Anladım. Tamam. Metroda
O şu kapıyı sökmüş.
Abi şimdi bugün bunda ne vardı şey olarak? Araba güzel maşallah.
Al abi al.
Daha orijinal üstündedir değil mi abi?
Her şey sıfır. Arabayı burada benim mahalle sor. Benim komşularım
Biraz koltukları kirliymiş arkadaşlar. Abi sen buna sonax yaptırmışsın değil mi daha önceden? İçine.
hiçbir şey yaptırmadım.
Yaptırmadın mı?
Yaptırmadım. Ben kendim temiz bakıyorum. Biz Sonax'a gidip kendimiz yapıyoruz.
Ha.
Hiçbir şey yaptırmadım abi.
Bağ bahçem var abi.
Yok.
Yok mu? Biraz.
Bağ bahçemiz var.
Abi ya yıkatacaktın şey
He.
Bağ bahçemiz var da tek bozulmuş.
yapmışlar ya.
Abi kapıda açma şansın var mı?
Aç abi.
Yani şey, yıkatayım dedi.
Abi e, benim arkadaşım kaynanası vefat etti ya. Kadastro başladı. O da dedi dedi, bilmem lazım. Bir hafta burada. Açayım onu.
Hı, abi sana zahmet. Orijinal değil mi abi araba?
Orijinal abi, orijinal.
Evet belli zaten.
Araba hiç kullanılmış yok.
Evet arkadaşlar araç güzel. Orijinal. Abi arabaya hiç binmedin mi ya maşallah?
Binmedik işte abi. Arabada üç tane araba var. Bir otoparkta, biri burada, biri de yazlığın kapının önünde. O yirmi binde. Otoparktaki de Ali İsmail. O yirmi binde, otoparktaki de şeyde. O yirmi binde, otoparktaki zaten sıfır. O da kırk iki binde. Biz kullanmıyoruz abi bu arabayı. Bak evin o indiniz ya, evin burası.
Evet abi.
Dükkan, bu araba nereye gitti?
Oradan.
Armutlu'ya gidiyor, Ayvalık'a gidiyor. Yazın.
Evet. Abi vakit kaybetmeyelim de şeye gidelim ya.
Yazlığa gidiyor.
Eksper'e oradan da otele gidelim.
Yazlığa gidiyor. Daha iyi. Arabayı alsam buraya.
Abi sen götür.
Hocam. Abi ben götüreyim.
Sen götür.
Abi.
Senin isim neydi abi?
Ahmet.
Ahmet abi. Dolu falan yemedi değil mi abi? Dolu gibi.
Sen bizi mi çekiyorsun?
Aynen. Benim YouTube kanalı var da.
Aleykümselam Mustafa ne haber? İyiyim çok.
Ha.
Otogaraja gidelim.
Tamam gidelim abi.
Başka bir yere.
Yok araba temiz zaten.
Temizden sıkıntı yok.
Ön panel düzgün. Sağ solu düzgün yani araba. Alınır. Aldık zaten. Allah parasını vererek gidelim abi.
Hı.
Ben ben şunlara ben bir sonak satayım işte. Bir daha da abi aldım üç dört sene bineceğim, satmayacağım yeter ya abi.
Ne üç dört senesi bir on sene Allah nasip ederse on sene giderim ya.
on sene diyorsun ya.
Arabanın iç kondisyonu falan. Diğer araçların ne abi?
Şimdi sıfır Elantra aldım. Bir tane de Tucson
Hayırlı olsun. O kaç mı tutsun abi?
iki bin on yedi on sekiz çıkıştı ama şey ne diyeceğim? Arabayı da onu da satıyorum şimdi.
O bu kadar temiz mi?
Aynısı yirmi bin lira.
yirmi bin lira. Ona fiyat ne diyorsun abi?
bin dört yüz lira falan istiyorsun.
Evet. Kurban vade diyeceğim şimdi. <laughs> Çok dolaşık yollar abi. Var ya burada şey olmasın, o işte metrodur işte sirendir şey olmasın var ya, mahvolurduk ya biz burada arabayla.
O Marmara olayı güzel.
Evet güzel bir olay.
Şimdi kemer tak abi.
Takayım abi.
Burada şimdi.
Abi dolu izi falan varsa tavanla ama sana zahmet. Uzun yoldan geldik. Çorum'da da var pilot garaj. Hep oraya gidiyor. Evet. Çok karışık memleket. Abi lastik durumuna falan sana zahmet. Arkadaşlar. Araba güzel. Hoşuma gitti. Yani resimde göründüğü gibi adam parasının hayrını görsün. Yani burada da bir problem çıkmazsa Allah'ın izniyle kırk binde. Buralar çok karışık. Artık yani buralarda yaşanmaz. Benim dağım, taşım, benim toprağım buralara bin basar ya. Ben sırtımı evime verdikten sonra buralar, burada milyarder olsam ne olur? Yani huzurunuz olacak. Herkesin kendi memleketi. Öyle memleketinizi bırakıp sağa sola gitmeyin çalışmaya. Çabalayın yani. Normalde bana mesela Green Card'da çıktı. Yurt dışına gitme imkanım da vardı. Sağlık olduğu için sağlıkla. Oraya da gitmedim. Akrabalarım çok çağırdı. Yine gitmedim. Kendi memleketimde balık gibi çırpınırım dedim. Bir şekilde bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ee, şimdi araç güzel. İçi biraz şey, yani biraz pis, orası hall, hallolur.
Yoruldum. Buradan da satışımızı alırız inşallah. Satıştan sonra da güzel yemek yiyeyim. Sonra şu mide balonu işini yaptırayım. Memleketime döneyim artık. Zayıflama evresine girdik yani. Güzelce bir kilomuzu verelim. Çünkü dediğim gibi uzun, uzun yıllar boyunca alkol tükettiğim için, hatta öne alayım şunu. Çünkü ben arkadaşlar uzun yıllardır alkol içtiğim için yani şöyle bir göbeğimiz var. Yani yapacak bir şey yok. O yüzden dolayı ee, artık yeter yani. Bu bir de hani bu balon büyüyormuş, patlıyormuş, bilmem neymiş. Yani bir de alkol noktasında bizi biraz daha kısıtlar. Hani biraz daha bizi durdurur. Mide ameliyatı konusuna sıcak bakmıyorum ama bir araştırmalarım sonucunda bir balon diye bir şey varmış. Gideceğim bakacağım, aklıma yatarsa yaptıracağım yani. Hani bu kadar zor bir şey değil yani. Videolara baktığım kadar bir şey itiyorlar, yutturuyorlar falan. Sonra bir beş ay sonra falan gelip yeniden aldırıyorsun. İlk önce ticaretimizi kovalayalım. Daha sonra Allah'ın izniyle o işi de hallettikten sonra yolumuza düşeceğiz. Memleketimize geçeceğiz. Buralar bize göre değil. Yani herkes gözümün içine bakıyor. Yani ben, bende mi bir tuhaflık var? İnsanlardan bir tuhaflık var? Ya da biz kalabalık şehre mi alışık değiliz? Biz yobaz olalım abi. Biz böyle memleketimizde duralım. Biz ineğimizi güdelim. İşimize bakalım. Buralar bize mutluluk vermez. Yani o yüzden dolayı abi güzel bak abi. Araba güzel. Araba hoşuma gitti arkadaşlar. Bunu yüzde doksan dokuz alırız inşallah. Allah'ın izniyle. Mevlam nasip ederse. Allah'ım bize de daha iyilerine nasip etsin. Bana Toyota verdi, size Porsche versin. Arkadaşlar gözüm hiçbir şeyde yok. Yani bende bir tane hayvan varsa size yüz tane versin inşallah. Yani size de güzel dualarım var. Allah'ım duadan eksik koymaz. Mevlam hepinizin yolunu düz eylesin. Başınızı secdeden, yolunuzu kıbleden ayırmasın inşallah. Çok uzatmayayım. Ee, şu araca bir bakayım. Daha sonra yine görüşürüz. Allah'a emanet.
Ha, geçici plaka e, alsa olmuyor mu?
on dakikada veriyor abi hemen. Çerçevesi var zaten. Çerçeveden söküyoruz.
İçerideki nerede? Orada. İçerideki nerede var?
Söylüyorlar abi, yakın oluyor genelde şeyler.
Biz bilmediğimiz, biz alıcıyız, satıcı değiliz. Hep biliyoruz araba. Biz bir arabayı altı sene, sekiz sene biniyoruz.
Evet.
Ben bu araba normalde e, kendi arabamı ben Ö T V'den aldım. Kendim rahatsızım.
Evet abi. Evet abi.
on dokuz senedir. Otomatik aldım. Normalde ben bu arabayı dört beş seneden bineceğim.
Evet. Araba güzel abi. Hiçbir şey çıkmayacak bu arabada.
Yok, bir şey yok zaten de.
Yani
Ama demin abi dedim ben de şey de olsan kafan rahat olsun diye baktır arabaya.
Allah razı olsun abi.
Ya baktır arabaya çünkü ya o kadar para veriyorsun.
Bize şey yapmadı yani. Telefonda telefonda ne varsa ne gördüysek aynısı.
Abi ben de söyledim o kadar para veriyorsun üç dört milyon lira baktıracaksın.
Evet. Evet. Aynısı aynısı abi.
Çünkü benim bilmediğim bir şey çıkar arabada. Sonra ben de şey hemen altına girerim.
Evet. Evet.
Yani bir şey çıkar yani oldu ya araba benden başkasının ya oldu bir şey çıktı yani.
Evet.
Yok.
Bir, bir, bir çuval cıvata abi illa ki yani ne olacak, bir şey olmaz ufak tefek şeyler.
Tamam biz bakım yaptırıyoruz, şey yaptırıyoruz ama araç araç değil. Ee, yıkama varsa evde kendim yapabilirim. Ben bir ara yazlıkta yapacaktım diyor. Hanım dedi yaparız yaparız dedi, salladım.
Son aksı yaptırırız onu abi. Çorum'da ucuz oluyor. Burada bura gibi pahalı değil.
Ha, burada pahalı abi ya. Burada beş altı bin.
Ha burada mesela ekspert ücretin yarı fiyatına ben Çorum'da yaptırabilirim.
Ha, son, son aksı burada ben sana diyeyim yani kaça yapacağım biliyor musun? yedi sekiz bin aşağı istemezler.
iki liraya ben komple yaptırırım siz.
Ha hayır iyi iyi.
Yani son aksiyona Çorum'da pastacılar bir liraya yaptırırım komple.
Ben sana arkadaşlarına
Mesela buraya gelsen dört lira beş lira para ister. Adam bir de boya koruma yapıyor üstüne. Niye? Çünkü abi orada biraz daha ucuz. Ortalık ucuz olduğu için.
Evet evet. Ya orası biraz yani
Ya mesela buranın kirasıyla oranın kirası aynı değil. Mecbur bir bu adamın üstüne bir şeyler koyması lazım. Orada sanayide en yüksek dükkan kirası beş lira, on lira abi. Yani büyüklüğüne göre değişiyor mu?
Abi senin bu telefon kamera var ya.
Tabii tabii abi, tabii. Tabii tabii abi.
şey ağzı. Tamam.
Burayı delmişler, ben buraya sökük yapmışlar, tamam mı? Burayı delmişler.
Söktak mı?
Göçük.
Sökmüşler zaten kapıyı.
Boyası göçük. Şuraya vurduğu zaman işte burası içeri girmişti. Oradan göçük yaptı.
Orayı da delmişler. İşte
Hmm.
Şuraya vurdu ya. Buraya eli değmiş. Onu gösteriyorum şimdi. Buraya vuruyor. Şuraya da dedi ki boyası göçük yaptım. Dedi, onu çektim.
Yani kapı söktak değil değil mi abi? Evet.
Değil değil. Oraya oraya.
kapı sökük
Tamam orası.
Bak.
bunların cıvataları metal. Metal cıvata anladın mı? Yani bu söktak olsa belli olmaz. Metal.
Var mı söktak abi?
Metal belli olmaz ki. Cıvatalar metal bunlar.
Çünkü şurada buraya vurdukları zaman
Bak böyle be, böyle beyaz olur. Bunların cıvataları kapatın metal.
tamam şuraya vurdukları zaman şuraya kafası gelmiş, onu düzeltmişler.
Yani söktak yapsam belli olmaz. Gördün mü? Bunlar böyle beyaz oldu, söktak belli olur. Ama bunun söküğü oldu, kafası belli olmaz.
Şimdi.
bugün görüyorum şöyle.
Şuraya.
Başka
Bunun kafası mı güzelmiş abi? Bu ne yapmış öyle?
Böyle takarken de öyle. Metal olduğu için cıvataları.
Bak abi. Bu işte. Şimdi onu gösterdim mi? Yeni çektim. Tarihi de belli.
Bunun kafası güzel herhalde.
Tam şeyini alayım da. Şurada duruyor.
Bak durduk yere yere arabaya vuruyor.
Şuradan dönecek, elinden gazı kaçırdım abi diyor.
Bak.
Hı.
O altı vuruyor.
İyi giriyor abi ama.
Şuraya da eli giriyor orada. Nasıl vuruyorsa çekiyor. Oradan da adam
Ama iyi giriyor ya. Şöyle.
alttan mı? Şöyle vuruyor. Nasıl şey?
Evet, tamam o şey değil abi.
Maçta, maçta zaten söylemiyorum ben normalde uğraşmıyorum. Bundan sonra gidiyor. Onu da yine
Sen kayıtlı da bak.
beş. Dördüncü ikisi. İsmail abi selamünaleyküm. Nasılsın, iyi misin abi? Ha, sağ ol abi. Ben senin oradayım dedim. Bir arkadaş arabayı satacağım. E, Esmer kapısı geldi. Geçen benim kapıyı yapmıştın ya bu göçüğü altı. Beyaz Toyota. Bu e, kapıyı sök, sökmedin değil mi abi? Ha şeyden, içeriden kapının içinden yaptın değil mi? Ha, ha arkadaş yanımda da şimdi dedim ben şimdi kapı söküldü sökülmedi. Döşemesi.
Beslemeydi. Buna benzer herhangi bir olumsuzluk yok. Sadece servis kayıtlarınızı göremediğimiz için periyodik bakım yapılması açısından e, motor ve ön takım için genel kontrol notu yazdım. Bilginiz olsun, sadece kilometre etkisinden kaynaklı olarak. Ama herhangi bir şu an fiziksel olarak bir problem yok. Araç yol testine çıktı. Şanzımanla ilgili herhangi bir problem yok. Vites geçişlerimiz de gayet iyi durumda görünüyor. E, yalnız lastiğimiz eski tarihli iki bin on beş aşınmış durumda. Lastiği mutlaka değiştirin. Zaten lastik ön girişin standart beş yıl tavsiyesi vardır. Şu an herhangi bir yırtık yara gözükmüyor ama yaştan dolayı, evet yani yaşından,
Kilometre yapmadığım için şimdi.
Hepsi mi şey yoksa?
yaşından hepsi iki bin on beş. Yaşından dolayı değiştirmeni tavsiye ediyoruz.
Şey iki bin on beş iki bin on altı araba. Araba iki bin on altı.
Evet. Araç iki bin on altı ama lastik iki bin on beş.
Yani iki bin on beş iki bin on altı.
Önemli değil abi.
Yani belki, belki daha sonra değiştirmişsinizdir belki eski lastikleri.
Yok değiştirmedim. Ben iki bin on altıdan beri aynı lastik.
Lastik iki bin on beş tarihli ama.
Aynen. Ha, tamam araba iki bin on altı.
Ee, iç döşemelerde lekeler, deformasyonlar, koltuk döşemelerinde iç, e, bakalitlerde kullanıma bağlı deformasyonlarımız var. Aracın ana gövdesinde boya ve değişen yok. Sol marşpiyelinizin alt kısmı, ay, arka kısmında bir lokal boya var. Bu kapının hemen altı olan kısımdan bahsediyorum.
Hı hı.
Bir de iki parçada sağ ön çamurluk ve sol arka kapıda boyasız göçük düzeltme yapılmış durumda.
Nerede? Nerede?
Sağ ön çamurlukta ve sol arka kapıda. İki parçada.
Sağ ön çamurluk derken abi.
Sağ ön çamurluğunda boyası göçük düzeltme var. Sol arka kapıda da yine boyası göçük düzeltme var. Aracın üzerini göstersin arkadaş. Göstermedim size.
Arkaya diyorum da sağ ön çamurluk şöyle
Ha, kapıda, kapıdaki,
Hmm.
şöyle şöyle şu kadar bir şey vardı.
kapıda ve boyasız onarım.
Onu mu çektiniz? Onu mu diyor?
Evet orada evet, aynı.
Ha oraya diyor şu kadar.
Ee, bu kapıdaki iç kısmındaki delimeyi de not olarak ekledik. O boyası göçük düzeltme için e, içeriden delik açmak zorunda kalırlar. Çünkü içeriye ulaşamadıklarından dolayı e, ufak bir delik açıyorlar ki o demir çubukla içeriden ittirme yöntemini yapsınlar.
Biz aradık şimdi söyledik. Yani konuştuk şimdi.
Evet.
E, ama boya işlemi yok, bilginiz olsun.
Ne yok?
E,
Boya.
Böyle
boya yok.
Ha, boya.
işlemi yok.
E, direklerde, şaselerde, polyelerde, ana iskelette de herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Aracın ana iskeleti temiz. Sorgulamalar kısmında geçmiş muayene kayıtlarınızı alıyoruz. TÜVTÜRK kayıtları bunlar. Fenni muayene kayıtlarınız. Araç üç defa muayeneye girmiş. Her e, muayene tarihinde on yedi bin, yirmi beş bin, otuz dört bin şeklinde artarak devam eden bir kullanım var. Herhangi bir sıkıntı yok. Güncel kilometre gayet uyumlu görünüyor.
Sıkıntı yok.
Bir sonraki muayene tarihiniz iki bin yirmi beşin Şubat ayında olacak.
Şurada öyle söyleyeyim.
Bilginiz olsun. Ee, bir de cihazda yaptığımız kontrollerde aracınızın O B D beyninde geçmişten gelen ikaz kayıtlarınız var. Elektronik ikazlar, kayıp sinyal ikazları şeklinde düşmüş. Herhangi bir arıza ışığı yanmıyor şu an araçta. Dediğim gibi eski kayıtlar muhtemelen zaman içerisinde almış ama silinmediği için hafızada kalmış olan kayıtlar. Çok ciddi bir problem yok burada. Hani motor, şanzıman, airbag tarzı herhangi bir ana modülden ikaz gelmemiş. Sadece kayıp sinyal ikazları. Ee, bunlarla ilgili kayıtları da dersiniz servislerde siliyorlar. Orijinal cihazlar var servislerde. Silmediğimiz için müdahale etmedik. O yüzden örnek bıraktım raporunuzu. Bunu da dersiniz cihaza bağlatıp servise sildirebilirsiniz.
Abi teşekkür ederim. Buna bir şey var mı? Onlar motor durumu mu?
Bu, bu şey yol testini çıkarttığımız için yol testi yapıldı diye not yazıyoruz.
Tamam abi.
Dyno cihazı, dyno'ya sokmadığımız için.
Motor performansı durumu nasıl abi? Motor performansı durumu nasıl?
Yüzde dyno onu anlatıyorum ya.
Hı.
Birazdan.
Motor ünitesi dedikleri olay dyno'dur. Dyno'ya sokmuyoruz araçları. Yol testini çıkartıyoruz. Zaten dyno da iyi bir şeydir. Tavsiye de etmiyoruz dyno.
Ne yapıyorlar abi bunlar?
Cihazın üzerine abi durduğu yerde araca e, alabileceği maksimum gücü veriyorsun. En yüksek devirlerde aracı durduğu yerde yürütüyorsun. Şimdi tekerlek boşta kaldığı için e, oradaki yani bir anda yürütmeyen bir arabaya yüksek devirleri yüklediğinde e, yatak sarmasına kadar, çünkü yağlamayı kesme riski var bir anda.
Hmm. Hmm.
Zaten beyinde de bütün arıza ışıklarını falan hepsini yakar. Dolayısıyla e, çok da faydalısı olmayan, tavsiye etmediğimiz şey. Ha, isteyen müşteri oluyor mu? Oluyor.
Senin bu, bu full pakette oluyor mu mesela?
Paketin içerisinde var. Zaten şurada Dyno Motor Performans Test Sonucu diye yazar ya.
Evet, tamam.
İşte bahsettiğim olay bu.
Tamam.
Ama biz onu yapmayıp aracın yol testini çıkartıp şanzıman ve motor çalışma mekaniğini yolda test ediyoruz. Ha, e, şeyi söylüyordum. Eğer ısrarla müşteri al derse, araç sahibi de kabul ederse, çünkü zarar verme riskinden dolayı araç sahibi de pek tercih etmezler bunu. Biz de sorumluluk almadığımız için sizden yazılı kağıt alıyoruz, imzalı.
Anladım. Ben öğrenmek için yani öğrenmek için soruyorum
Sorumluluk kabul etmiyoruz diye.
Ne?
sana. Farklı bir şey olduğunu.
Abi teşekkürler, sağ olasın.
Rica ederim. Ne demek sen misin?
Abi teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Abi darısı kurbandan sonra, Tucson'a.
İnşallah. Son güzel araba.
Çok iyi adamsın, ben sizi çok sevdim.
Siz de iyisiniz.
Kesinlikle bir daha geleceğim.
Allah razı olsun.
Kurbandan sonra bir daha buradayım.
Araba olmasa, ziyaret olmasa yine beklerim. Her zaman.
Allah razı olsun abi. Paranın güle güle hayrını gör abi.
Siz de arabanız.
Niye abi? Deri işleri sıkıntıya mı giriyor? <laughs> Yurt dışı ithalat, <laughs> ihracat.
Bu, bu, bu şey ya.
Abi şu plakamız gelsin. Değerli abim, sen nasılsın? İyisin inşallah.
İyi kardeş ya.
Ufaktan YouTube kanalım var benim.
He, ne yapıyorsun?
Oraya video falan atıyorum. Günlük ne yaşıyorsak o tarz.
Ne kanalın ismi ne?
ESAT ER abi. ESAT Er.
Esat Er.
Şimdi plaka bekliyoruz arkadaşlar.
Bir dakika beklemeye devam.
Plaka bekliyoruz. İnşallah daha sonrasında yolumuza düşeceğiz.
Gelecek.
Abilerim çok değerli. Abi sizi ziyarete gelirim. Belki bir araba işimiz daha olacak.
İnşallah.
İnşallah.
Şöyle mi?
Hı.
Ama şimdi onu takınca senin araba olmadığı anlaşıldı.
Değil mi?
Abi arabayı ziyaret etmek istersen ara her zaman.
Görüntüleri arasın.
<laughs>
Görüntü.
Sonra yola gideceğiz.
Araba da araba maşallah abi ya.
Maşallah maşallah.
Niye sattın sen bu arabayı?
Maşallah. Allah hayırlı olsun.
<laughs> Niye sattın sen?
Kazası belası nasip etsin.
Allah razı olsun.
Allah yeni, yeni sahiplerine hayırlı eylesin inşallah.
Allah razı olsun abi.
Allah tekerini düz bastırsın.
Esat, yolculuk nereye?
Yolculuk Çorum'a doğru abi. Arkadaşlar ee, İstanbul'dan aracımızı aldık. Geri memlekete doğru gidiyoruz. Yoğun bir trafik var. Buradaki abilerime de çok teşekkür ediyorum. Bize çok güzel ilgilendiler. Ee, araçta dedikleri gibi çıktı. Hepsinin işi gücü rast gitsin. Hepsine e, çok çok yani memnun kaldık.
Amin.
Bir daha bir araç daha var. Kurbandan sonra da inşallah onu almaya geleceğiz. İstanbul bize göre değil dedik. Yollara geri düştük. Çok yoğun bir trafik var. Ee, inşallah on saat sonra falan düşeriz Çorum'a. Mevlam büyük. Ee, video burada sonlandırıyorum. Belki tekrardan yine eklemeler yaparım. Çok uzun bir video oldu zaten. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar. Şimdi otobandayız. Güzel Porsche'lar gelmiş. Bunlara da bir bakıyorum. Benzinliğe durdum arkadaşlar. Şurada bir namaz kılayım, devam edeyim buradan. <coughs> İki gündür yani çalışsaydım bu kadar yorulmazdım. Bu yolculuk işi beni çok yordu. Bir daha da yani bana demeyin abi araba sat falan filan. Kimse bana sat demesin. Sat deyince dayanamıyorum. İlla abi satasım geliyor. O yüzden dolayı kimse bana araban sattık mı diye sormasın. Satmıyorum arkadaşlar. Burada abdest alacak yer vardır herhalde. Videoyu da burada kapatayım arkadaşlar. Çok yoruldum. Hadi uyuyayım. Yatayım dinleneyim az.